Merhaba arkadaşlar, şimdi ben neydi bu ya?
Simli boya.
Simli boya yapıyoruz.
Evet. Şimdi o beyaz şeyleri çıkartabilirsin.
Çıkartıyoruz.
Çıkart onları sen.
Sen de şeyimiz yapmışsın.
Ben de sana yardım edeyim. Evet. O çıkardığımız yerlere istediğin renk kumlardan koyacağız. Tamam mı?
Neyse de bir şey diyeceğim. Şunu çıkartayım mı yoksa şunu mu?
Şunu.
Şunu çıkartacağım.
<clears throat> Çıkar.
Çıkartıyorum ben.
<clears throat>
Video topar mısın?
Yok. Kaç renk varmış? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Çok güzel. Önce renkleri açalım. Bekle. Bunu da çıkartacağız. Bekleyelim. <clears throat> Bekle Rümeysa. Bekle teyzeciğim. Bunları açalım şimdi. Şu kenarlara sen onu çıkarmaya devam et. Ben de bunları açmaya devam ediyorum.
Neyse de böyle çıkıyor böyle.
Evet doğru doğru. Evet öyle çıkartacaksın. Renklere bak ya. Gerçekten çok güzel renkleri var. Çok güzel. Çok beğendim renklerini. Sen beğendin mi bunları?
Neyse de oraya niye döküyorsun ki?
Bunun üstünden alıp yapıştıracağız çünkü oraya. Tamam mı? Sen o siyah çizgi...
Pembeyi çok severim ben.
Evet pembe rengi sen çok seviyorsun.
Ne?
Siyah çizgileri çıkardın mı?
Çıkartıyorum.
Çıkar onları sen bakalım.
Diğer çizgileri Mercedes.
Evet. Çıkar çıkar. Güzel güzel yavaş yavaş.
Ben çıkartıyorum. Özüm de çıkarttım.
Tamam.
Neyse de şunları çöpleri şuraya al.
Dur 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 dur. Şöyle yardım edeyim.
Bunları da bana.
Bir dakika bir dakika. Yavaş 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 Rümeysa.
Ablacığım, ablacığım.
Yavaş bir dakika teyzeciğim.
Sen çıkart istersen. Ben gözümü çıkarttım. Şurası çıktığı kadar.
Dur bakalım.
Ben de şuraya çıkartıyorum.
Şimdi çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet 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 evet. Çok güzel şeyler var burada ya. Çok eğlenceli olacak bunlar.
Arkadaşlar biz şimdi ne yapıyoruz?
Yavaş yap. Yavaş. Öyle değil teyzeciğim. Yavaş.
Şöyle bir
Hı.
bunları çıkartayım mı?
Çıkardım bir kere. Çıkart bakalım. Bir şey olmaz. Artık ne çıkarsa ortaya.
Melis teyze daha güzel oluyorlar. Çok beğendim bu defteri Melis teyze.
Çok mu sevdin?
Melis teyze sonra da yüz maskesini yaparız.
Sen bu defteri çok mu sevdin?
Evet. Sonra da yüz maskesini yaparız.
Tamam bir dakika. Şu siyahı da çıkartalım.
Neyse sonra da yüz maskesini yaparız.
Tamam tamam. Onu da başka zaman yaparız. Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Onu Gülşah teyzemle yaparız.
Olur olur. Gülşah teyzenle yaparız. Sen şimdi bunları boyalamaya başlayacaksın.
Hani
Hangi renkleri istiyorsan onları koyacaksın.
neyse bir şey diyeceğim de şunları çıkartmamız lazım.
Onları da mı çıkartmak istiyorsun? Bunları da mı çıkartacaksın Rümeysa?
Neyse çıkartmayalım.
Tamam.
Sonra da onları çıkartırız. Önce bunları yapalım. Sonra da onları yaparız.
Tamam. Önce şimdi boyalarımızı çıkardık. Döktüğümüz boyaları hemen şöyle önüne alıyoruz. Sen kürdan alıp istediğin rengi istediğin yere yapıştırabilirsin kürdanla.
Nasıl yapayım? Elimle mi yapayım?
Elinle de yapabilirsin, kürdanla da yapabilirsin ama bence elinle yapalım.
Kürdan nasıl yapalım?
Elinle böyle atacaksın. Bak şöyle.
Mesela kürdanla nasıl yapıyoruz ki?
Bence ellerimizle yapalım. Parmak boya gibi. Hadi yap bakalım.
Ben nasıl yapıyorum? Bak bak.
Evet. Oo, hangi renk?
Şimdi azaltalım.
Yok, şimdi hepsini bitir sonra azaltalım. İstediğin renklerin hepsini dök. Ben sana hepsini çıkartayım.
Neyse bu.
Aferin sana ya. Sen gerçekten yapıyorsun bunu ya. Hey, çok güzel bir şey bunlar olacak. Çok güzel, çok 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 çok. Sarı renk de koyalım biraz. Sarı rengi de çok severiz biz.
Ben sarı rengi daha güzel seviyorum.
Sarı da koyduk. Evet.
İstersen sen de yapsa.
Tamam, ben de sana yardım ederim.
Ben pembe bitiyor Melis teyze.
Pembe bitiyor mu? O zaman mor renk koy biraz. Biraz mor renk koyalım. Bütün renkleri sevelim. Bütün renkleri birleştirelim.
Melis teyze.
Oo, şimdi de maviyi koyalım teyzeciğim. Biraz da maviyi şu eteklerine dökelim ya, karışsın şöyle. Biraz da sen.
Melis teyze sen benimkime dönme. Kendinkine dön.
Tamam teyzeciğim.
Nasıl yapıyorum bak bak.
Çok güzel yapıyorsun. Çok beğendim. Çok çok çok. Yıldızların da içlerini boyalayabilirsin. Evet.
Yıldızların içine de böyle ben mor yapacağım.
Hangi renk yapmak istiyorsun yıldızların içine?
Zaten mor yapıyorum zaten.
Tamam, mor yapalım o zaman. Moru çok sevdiğini biliyorum. Evet.
Melis teyze ne yapıyorlar adamlar?
Kamyonetler, işler yapıyor. Oo, turuncuyu da çok severiz. Turuncu da çok güzel duruyor buralarda.
Melis teyze o turuncu değil ki.
Bu turuncu rengi. Bak.
Orayı niye yapıyorsun ki?
Oradan da alalım. Onları da alalım. Evet. Şimdi biraz daha buraya karıştıralım böyle. Biraz da mavi karıştıralım buralara böyle aralara serpiştir serpiştir.
Ama Melis teyze ben orayı daha yeni yapmıştım. Orayı yapsana burayı.
Tamam, olur, nasıl istersen. Ben de şuraları serpiştirelim. Evet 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 evet, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok çok çok. Evet, boyalamaya devam ediyoruz.
Şimdi hangi rengi döküyorsun Rümeysa?
Hala pembe döküyorum ben.
Çok iyisin ya. Çok güzel. Pembeyi dökmen çok iyi bir şey.
Neyse de tamam da.
Saçlarını da boyala lütfen. Saçlarını da boyayalım. Şimdi başka rengi. Artık pembeyi biraz bırak. Başka renklerle boyala saçlarını.
Ben hiç bunu boyamamıştım ya.
Tamam, yeşille boyayalım biraz da. Evet. Yeşil. Oo, çok güzel bir yeşilmiş bu ya. Beğendin mi yeşil rengini?
Ben yeşil sevmiyorum ki.
Ama yeşil saçlarını yaptık. Güzel olmadı mı sence?
Güzel oldu da.
Evet.
Ben yeşil rengi seviyorum. Sen seviyor musun?
Ben çok seviyorum.
Ben pembeyi seviyorum, kırmızıyı seviyorum, moru seviyorum, turuncuyu seviyorum, maviyi seviyorum ama beyazı da seviyorum, sarıyı da seviyorum. Ama bu yeşil rengi sevmiyorum.
Bence yeşil de sevmeliyiz. Ağaçların rengi yeşil, bitkilerin rengi yeşil. Yeşil elma var mesela. Sen yeşil elma sevmez misin?
<laughs> Yeşil elma severim ki.
Çok lezzetli değil mi?
Ama lezzetli.
Hmm, evet.
Bu da bitiyor. Neyse de.
Evet, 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 evet. Çok az rengimiz kaldı arkadaşlar. Rümeysa şöyle döktük. Rümeysa bu döktüğümüz renklerden elbisesinin üstüne ve Barbie'sinin saçlarını boyamaya devam ediyor. Renklerimizi karıştırıp yapıyoruz.
Neyse de şuraya koysun da beni de ölsün arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şimdi de arkadaşlar ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
<laughs>
Ne yapıyoruz? Bu hangi renkmiş ya? Bu koyu mor.
Neyse hayır o siyah siyah.
Siyah mı teyzeciğim? Tamam, biraz da siyah dökelim o zaman.
Şimdi nereye dökeceğim? Şuraya dökmek istiyorum. Sen nereye dökmüştün?
Evet, oraları da dökebilirsin.
Oralarda bu rengi dökeceğim.
Hangi rengi dökmek istiyorsan dökebilirsin.
Bu rengi ben çok seviyorum.
Oo, karıştırıyorsun gerçekten çok güzel. Çok çok beğendik.
Karıştırınca daha güzel oluyor biliyor musun? Bak pembe nasıl oluyor? Bu rengi alalım. Hep bunu alalım tamam mı?
Tamam teyzeciğim.
Neyse de turuncu iş yapmıştım.
Turuncu da yapabilirsin. İstediğin rengi yapabilirsin teyzeciğim.
Neyse de bak nasıl yap.
Mavi de koymamışsın çok. Maviyi de çok az kullanmışsın. Mavi de kullanmalısın bence.
Tamam. Mavi kullanmamışım. Mavi de şuna kullanayım. Mavi de az kullanıyorum. Kürdanlarla da yapabilirim.
Kürdanla çok zor olur. Bu el baskısı diye yapıyoruz bakın. <sighs> Çok güzel oluyor ya Rümeysa. Gerçekten çok akıllıca bir hareket bu.
Neyse oraya yapma.
Vay canına. Yıldızların içlerine de kırmızılar dökelim, yıldızlar kırmızı olsun.
Neyse ama benim buraya da.
Sen mor yapmışsın. Çok güzel olmuş seninki. Şimdi şu yıldızı da mavi yapalım mı Rümeysa?
Hayır, ben bence hiç beyaz yapmadım.
Tamam, beyaz yapalım biraz daha.
Neyse ama beyaz bozulmuş.
Hayır hayır, bozulmamış, içinden ben sana hemen ayıklıyorum. Evet, sen beyazı alabilirsin burada. Al beyaz da dök bakalım.
Bunun içini daha güzel götüreceğim.
Hangi rengi döktüğünü söyle bize ama hangi rengi alıyorsun mesela?
Pembe.
Evet, pembe rengi nereye döküyorsun mesela?
Şuraya. Ama pembe renk bitmiş ya.
Başka renk kullanalım. Mesela bak sarı var, kırmızı var, mor var.
Mor bitmiş, azalmış birazcık.
Nerelerine takıyorsun? Bakalım nereye döktün o kırmızıyı? Eteğinin kenarına mı döktün? Vay canına.
Ama sarıya delmiş. Şu ben sarıyı alayım. Sen de dök.
Al bakalım. Peki arkadaşların sence bunu yapsınlar mı evde? Çok eğlenceli olur mu?
Evet. Dışarıda da yapabilirler.
Evet, dışarıda da yapabilirsin. Mesela bir parkta. Değil mi teyzeciğim?
Evet. Parkta da olabilir.
Evet, oyun oynamak istedikleri her yerde yapabilirler. Kuzenleriyle, arkadaşlarıyla.
Neyse bak nereye götürüyorum. Bak nereye götürüyorum.
Oo, aferin sana, aferin, aferin. Çok güzel.
Arkadaşlarım okula gidiyor mu?
Giden var mı acaba okula? Giden vardır belki.
Şu bir yerde şuna yaklaştırsana bir yerde bana.
Hı, yaklaştırdım. Evet, şöyle. Hı.
Ama ben gidiyor. Neyse de sen ten olmuştun, ben Barbie olmuştum.
Evet, evet, sen Ken olmuştun. Ben Ken olmuştum. Sen Barbie olmuştun. Çok az kalmış ya. Mavi rengi de kullanalım lütfen.
Neyse sen ten olmamıştın, sen de ten olmuştun. Sen de Barbie olmuştun, ben de.
Evet, hadi boyamamıza devam edelim. Etekleri boyayalım.
Ben şuraları boyayacağım.
Hangi renge boyuyorsun şimdi? Hangi rengi aldın?
Mavi.
Çok güzel.
Maviyi çok seviyorum ben.
Maviyi ben de çok severim. Sen de çok seviyorsun.
Ne renk yapıyorum?
İstediğin rengi alabilirsin. Hangi rengi alacaksın? Söyle bakalım bize. Söyle bize hangi rengi aldın?
Kırmızı.
Şu kenarları da doldur teyzeciğim biraz.
Neyse orayı zaten sarı doldurayım ben.
Doldur teyzeciğim. İstediğin rengi doldurabilirsin.
Neyse sen yapabilirsin. Sen bir yer sistemi olabilir. Sen ne rengi yapıyorsun?
Ben de yapayım. Ben de şuraları mavi dökeyim.
Şu ama sen çok yapıyorsun. Şunu yap, bir yerde şunları yap.
Hayır hayır, şuraya bak böyle serpiştirelim. Çok güzel oluyor ya. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle serpiştirelim buralara. Her rengi çok seviyorum ya. Ben bu
Ben de çok seviyorum.
Kum sanatını çok sevdim.
Ben de su sanatını çok sevdim.
Çok sevdik değil mi? Renklerle böyle boyama yapmak çok eğlenceli.
Evet. Neyse.
Dur, daha bitmedi. Bitsin sonra kaldıracağız. Bitsin komple. Sonra kaldıracağız.
Sonra da yüz maskesini yapalım.
Tamam. Sonraki videomuzda da maske boyalarız, olur mu?
Neyse lütfen başka bir şey bulamayacağız ki.
Tamam.
Daha başka bir şey var mı? Orada batacağım.
Hayır, şu an videonu bitirene kadar bunu yapacağız, tamam mı? Bugün bununla ilgileneceğiz sonra.
Neyse
Bugün bunu bitirelim. Güzelcesine bir karıştıralım.
sen bitir, ben batacağım.
Rümeysa'cığım oturur musun teyzeciğim lütfen?
Sen bitir o zaman.
Tamam, bunu bitir. Videonu bitirelim. Sonra bakacağız onlara. Bakalım yarın hangi videoyu çekeceğiz. Hangi boyamaları yapacağız. Evet evet, böyle karışık dök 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 dök. Sen de dök Rümeysa. Çok güzel bak.
Ben de tamam.
Çok güzel, evet. Aa, çok güzel oldu.
Ben de tamam şimdi.
Çok güzel oldu ya. Çok güzel. Oo, Rümeysa eteğine pembe mi yapıyorsun? Şimdi de birazcık da buraya yapalım. Seni şakacı seni. Seni şakacı seni.
Hayır, ben önce poşete bakmak istiyorum.
Tamam, poşete bakacağız. Videomuzu kapatalım. Bitirelim resmimizi.
Sen bitir.
Çok az bir şey kaldı. Hadi bu senin ödevin. Senin boyan bu. Bunu sen yapacaksın.
Masaya çıkayım mı?
Yok, masaya çıkmak yok. Son kez biraz böyle dökelim, serpiştirelim.
Neyse o zaman sen çok döksene şunları.
Yavaş. Yavaş. Ha, tamam. Bakalım şimdi bir dakika. Bir dakika bakalım ne oldu. Dur bakalım. Dur dur dur. Fazlalığını alalım.
Neyse.
Fazlalığını alalım. Bir dakika.
Neyse dur ben alayım.
Tamam.
Böyle yapılıyor. Böyle böyle.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam, yavaş yap. Evet, buraya.
Fazlalarını neyse
Aa, Rümeysa. Göster arkadaşlarına. Arkadaşlarına göster.
fazlalarını niye alıyorlar ki?
Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Neyse fazlalarını niye alıyorlar ki?
Fazlalığını alıyoruz ki dökülmesin. Sen arkadaşlarına yaptığın rengi göster. Saçlarını boyaladığın saçları göster.
Neyse, ortada şu güzel oldu ki biz ne yaptık? Siz basabilirsiniz.
Göster bakalım. Evet. O zaman şimdi ne diyoruz? Tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Öpücük atıyorsun Rümeysa.
Görüşmek üzere.
Videomuza ne yapsınlar? Like atsınlar.
Like atsınlar. Şimdi bu bitti. Bunu da buraya koyabiliriz.
Evet. Beğensinler. Öpücük atıyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz dedim mi?
Görüşürüz.
Hadi.
Hadi şimdi poşet.